Babamın cesedini boğaza attığım o gece, İstanbul'un minareleri bile lanet okur gibiydi gökyüzüne. Kardeşim, o iğrenç gülümsemesiyle, "Bu senin hatan," diye fısıldamıştı kulağıma. Sanki yıllardır sırtımda taşıdığım yükü o koymuş gibi. Ama asıl şok annemin son nefesinde gizliydi. "Oğlum, sakın affetme. Ama unutma. Kanımız aynı." O an intikam yeminim Galata'dan Eminönü'ne uzanan köprünün demirlerini titretecek kadar güçlüydü. İstanbul. Bu kadim şehir. Her köşesinde sırlar barındırırdı, Osmanlı'dan kalma hanlarda fısıldanan entrikalar, modern plazaların camlarında yansıyan yalanlar. Ben, Emir, bir zamanlar Beşiktaş'ın dar sokaklarında büyümüş, babamın balıkçı teknesinden miras kalan küçük bir ithalat şirketini devralmıştım. Ama her şey o lanet olası anlaşmayla değişti. Kardeşim Kerem, o parlak zeka, o yılan gibi sinsi adam, beni tuzağa düşürmüştü. Her şey 3 yıl önce başlamıştı. 2022 yazı. Pandemi sonrası İstanbul'u toparlanmaya çalışıyordu. Turistler Sultanahmet'i doldurmuş. Boğaz'da yat partileri veriliyordu. Benim şirketim Karadeniz'den gelen malları zeytinyağı, fındık. Ama asıl para gri alanda dönen sigara ve alkol kaçakçılığı dağıtıyordu. Babamın mirası buydu, temiz görünen bir işin altında yatan kirli gerçekler. Kerem, Boğaziçi Üniversitesi'nde okumuş. Şimdi bir holdingde yöneticiydi. "Abi, büyütelim şirketi," demişti bir akşam. Taksim'de rakı masasında. Gözleri parlıyordu. Ama o parlaklıkta bir karanlık vardı. Fark etmemiştim. O gece bir anlaşma imzaladık. Kerem'in bağlantılarıyla. Bir Rus mafyasıyla ortaklık. Büyük para. Emir, ailemizi kurtarırız. Annem hasta yatıyordu. Kanser kemiriyordu onu. Kabul ettim. Ama sevkiyat sırasında polis baskını geldi.
Benim adamlarım yakalandı. Ben sorguda. Kerem. O yurt dışındaydı. İş gezisi diye. Deliller? Hepsi üzerime atılmıştı, sahte faturalar. Gizli hesaplar. Yargılandıktan sonra 5 yıl hapis. Kerem mahkemede tanıklık etti, abi. O her şeyi yönetiyordu. Ben sadece danışmandım. O yalan. Jüriyi ikna etti. Annem cezaevinde ziyarete geldiğinde, "Kerem seni sattı mı?" diye sordum. Sustu. Sadece elimi sıktı. Bir ay sonra öldü. Cezaevinde. Silivri'nin gri duvarları arasında. Zaman duruyordu. Her gece ranzamda yatarken İstanbul'un hayalini kurardım, Boğaz'ın tuzlu rüzgarı. Balıkçıların sabah ezanında bağırmaları. Annemin yaptığı menemen kokusu. Ama asıl Kerem'in yüzünü düşünürdüm. O çocukluk anıları, Beşiktaş'ta top oynadığımız günler. Babamın teknesinde balık tutuşumuz. Kerem her zaman zekiydi. Ama kıskanç. Babamın gözdesi bendim. Çünkü ben dürüsttüm ya da öyle sanıyordum. 2 yıl sonra şartlı tahliye aldım. Dışarı çıktığımda İstanbul değişmişti. 2024 sonbaharı. Deprem korkusuyla sarsılıyordu şehir. Kerem, o şirketi büyütmüş. Şimdi Kadıköy'de lüks bir dairede yaşıyordu. Evliydi. Bir kızı olmuştu. Beni ziyarete bile gelmemişti. İlk işim annemin mezarını ziyaret etmek oldu. Karacaahmet mezarlığında. Yapraklar sararmıştı. Diz çöktüm. "Anne, öğreneceğim gerçeği," dedim. O gece eski bir arkadaşım, polis memuru Hasan'la buluştum. Beyoğlu'nda. Bir meyhane köşesinde.
Emir. Kerem temiz değil, dedi Hasan. Rakı bardağını doldururken. O Rus anlaşması. Onun fikriydi. Ama asıl sır. Babanda. Babamın sırrı. Yıllar önce. Babam bir kaza geçirmişti demişlerdi. Tekne batmış. İki adam ölmüştü. Ama Hasan'a göre o bir cinayetti. Babam bir rakip balıkçı çetesiyle anlaşmazlık yaşamış. Kerem'in babamın adamlarından birini, aslında Kerem'in metresini ortadan kaldırmasını emretmişti. Hayır. Bekle. Babam mı emretmişti? Hasan. Kerem. Babana iftira attı seni kurtarmak için. Ama asıl senin yerine o girmişti o işe. Kafam karıştı. Kerem. Babamın cinayetini örtbas etmek için beni suçlamıştı. Hayır. Tam tersi mi? Araştırmaya başladım. Gece gündüz. İnternette. Eski dosyaları taradım. Kadıköy'deki ofisimi yeniden açtım. Ama bu sefer temiz işler, organik zeytinyağı ithalatı. Ama içimde fırtına kopuyordu. Kerem'le yüzleşmek istedim. Bir akşam. Kızının doğum günü partisine davet aldım, ironik. Değil mi? Nişantaşı'nda. Lüks bir villada. Gittim. Siyah takım elbisemle. Yüzümde sahte gülümseme. Kerem. Şampanya kadehini kaldırırken. Abi. Hoş geldin. Tahliye kutlaması yapmadık mı, dedi. Eşi. Güzel bir kadın. Leyla. Bana sarıldı. Kızı. Minik Ela. Etrafımda dönüyordu. Ama o gece. Leyla ile yalnız kaldık mutfakta. Emir. Biliyorum, dedi fısıltıyla. Kerem. O geceyi anlattı bana. Ama yalan söylüyor. Gözleri doluydu. Babanın ölümü.
Kerem yaptı. Seni kurtarmak için değil. Mirası almak için. Şok oldum. Leyla. Kerem'in eski sevgilisiydi. Evlilikleri sahte bir mutluluktu. Ela. O senin yeğenin değil. Kerem'in bir hatası. Biyolojik babası. O Rus mafyasından biri. Twist üstüne twist. Kerem. Babamı öldürmüş. Beni hapse attırıp şirketi ele geçirmişti. Ama Leyla. O. İntikam ortağım olacaktı. O geceyi atlatarak çıktım. Sabah. Plan yapmaya başladım. İntikam. Aceleye gelmezdi. İstanbul'un sokaklarında. Eski bağlantılarımı devreye soktum. Hasan'dan dosya aldım, babamın otopsisinde. Kurşun yarası gizlenmiş. Kaza diye raporlanmış. Kerem'in parmak izleri teknede bulunmuş. Ama silinmiş. Madem kanımız aynı. O da benim gibi yanacaktı. İlk adım, şirketine sızmak. Bir hacker tuttum. Genç bir çocuk. Cihangir'den. Kerem'in eşpostalarını hakledik. İçinde Rus mafyasıyla devam eden yazışmalar, yeni sevkiyatlar. Ama bu sefer uyuşturucu. Kerem derinlere inmişti. Ama her şey yolunda gitmedi. Bir hafta sonra eve döndüğümde kapıda bir zarf, dur. Yoksa Ela'ya bir şey olur. Kerem'den. Korktum. Ela masumdu. O an vicdanım sızladı. İntikam. Masumları mı yakacaktı? Leyla ile görüştüm. Gizlice. Moda sahilinde. Kaçalım, dedi. Ela'yla. Seni bekliyordum. Ama reddettim. Önce adalet, dedim. Plan B, Kerem'i ifşa etmek.
Medyaya sızdırdım belgeleri. Sabah gazeteleri manşet attı. Holding yöneticisi kaçakçılık şebekesinde. Kerem panikledi. Beni aradı, Emir. Sen mi? Lanet olası. Affetmem. Kaçmaya başladı. Ama İstanbul büyük. Ama dar. Onu buldum. Üsküdar'da. Eski bir Osmanlı hanında saklanıyordu. Gece yarısı. Yağmur yağıyordu. Kapıyı kırdım. İçeri girdim. Kerem. Köşede. Tabancasını tutuyordu. Abi. Neden, dedi titreyerek. Baba için mi? O zaten ölmeliydi. Bizi fakirliğe mahkum ediyordu. Gerçeği itiraf etti, babam. Kerem'in metresini öldürtmüştü. Kerem intikam için babamı vurmuş. Beni günah keçisi yapmıştı. Ama Ela. O senin kızın. Emir. Leyla yalan söylüyor. Twist, Ela benim miydi? DNA testi yaptırmıştım gizlice. Evet. Öyleydi. Kerem. Leyla'yı hamile bırakmış. Ama Leyla benden intikam almasını istemiş mi? Hayır. Leyla temizdi. Kerem yalan söylüyordu yine. Mücadele ettik. Tabanca yere düştü. Boğazımda elleri. Ölümüne kadar savaşacağım, diye haykırdı. Ama durdum. Hayır, dedim. Senin gibi olmayacağım. Polisi aradım. Kerem tutuklandı. Dava açıldı. Ama K.A. Mahkemede geldi. Kerem. Her şeyi ifşa etti, annemin sırrını. Annem. Babamın metresiyle ilişki yaşıyormuş. Kerem'i doğurmadan önce. Hepimiz yalanız, diye bağırdı salonda. Jüri şaşkındı. Ben de. Annem. İki oğul babasından mı? Hayır. Babam biliyormuş. Affetmiş. Ama Kerem. Bu sırrı kullanarak babamı şantaj etmiş. Sonra öldürmüş. Mahkeme. Kerem'i müebbete çarptırdı.
Ben şirketi geri aldım. Ama Ela'yı büyütmek için Leyla ile evlendim. Mutlu muydu? İstanbul'un ışıkları altında. Ela'nın gülüşüyle yürüyordum Beşiktaş'ta. Ama geceleri babamın hayaletini görüyordum. İntikam. Zafer miydi? Yoksa yeni bir ihanet mi? Kim haklıydı? Kerem mi? Ben mi? Yoksa bu lanet aile mi? Tartışın. Çünkü ben bile bilmiyorum.